Selamlar YouTube. Hoş geldiniz. Hemen şöyle bir Kuzey ile Kaptan Reve karakterini inceleyelim dedim ben. Hem ben çok hakim değilim. Ben de sizle beraber şimdi öğreneceğim. Hem de neymiş bu merak ediyorum. Bu arada görünüş olarak çok beğendiğim karakterden bir tanesi. Ne diyorsun Kuzey?
Evet, tipi bayağı güzel ya. Direkt kaptan olduğu belli.
Yani Cultist de galiba. Cursed Cult'ta. <clears throat> Görünüş çok güzel ve Defender, Magic bir Defender, Cultist. Özellikle bu Faction da bence çok iyi ya. Faction'ın da bayağı iyi.
Evet, çünkü Cultist'in Faction'da başka tank yok. Bunun haricinde.
Mesela ne demişler buna?
Epic'ler dahil.
4-9 Tide, 4-9 Gold Rate, 4-8 Exp, Arena AoE, Faction 4-8, G-Raid 4-8, Artifact 4-7.
Faction 4-8.
Kötü oldukları neresi? Arena Single'da kötüdür. Guild Boss'ta kötüdür eyvallah. G-Raid 3'te kötüdür.
Damage atacağı yerlerde kötü zaten, evet.
Yani G-Raid 3'te zaten yani kötü olabilir.
Sadece havadan geldiği için hiçbir işe yaramıyor zaten.
Aynen.
Normal olarak.
Zaten G-Raid 3 ile Anti-Air DPS aynen aynı muhabbet. Zaten Defender bir karakter. Guild Boss'ta vurmasını da bekleyemeyiz öyle aman aman. Onun dışında single target'ı düşük ama diğer kalan her şey okey durumda. Oynanabilir durumda yani. Videosu mu var bunun?
Ha, bunun özel videosu var abi.
Aa, ben bir merak ettim ya. Bir izleyelim. Ses olmayabilir, sesi kapalı olabilir de bir izleyelim bakayım. Şaka.
Bu harpun bu arada. Bunlar harpunlar böyle.
Harbiden mi?
Ha.
Harpunların efendisi mi bu şu an? Öyle mi geçiyor Lord acaba?
Lore'unu okumadım ya.
Aa. Çok severim biliyor musun? Çok severim. Biraz da Thresh gibi duruyor.
Kaptı hepsini, ruhunu falan çekiyor baksana.
Tabii tabii benim Thresh'i bilen bilir LoL'den.
<laughs>
Hani Thresh'e karşı özel bir bağımız vardır Thresh'le aramızda. Thresh'e benzettiğim için ben bu karaktere karşı aşırı bir sempati duyuyorum ya. Hani çok kötü olsa mesela gene alsam gene sevinirim. Sadece görünüşünden dolayı çok kötü olsa bile.
Bayağı güzel gözüküyor.
Güzelmiş. Güzelmiş. Abi Talent'dan başlayalım o zaman. Talent'ı ne bunun? For every four enemies killed on the battlefield increases the hero's attack speed on bitene kadar battle'ın diyor. 100'e kadar stacklenir diyor. Yani attack speed mi? Her 4 enemy öldüğünde
Aynen. Evet. Bunun illa öldürmesi gerek yok. Etrafına 4 kişi ölsün bunun. Direkt 10 atak speed alıyor. Total 40 çar öldürünce tamamen maksimum ulaşıyor. 100 speed alıyor.
etrafı dediğin bir range'i mi yoksa map'in başka bir yerinde başka bir şey kes.
Yok, herhangi bir yere, yok yok.
Ha, okey.
Direkt map'in her tarafında fark etmez.
Okey. Blok 3, cost 19 bence ideal. Yani fighter neredeyse.
Okey. Defender için.
Aynen bir fighter kadar neredeyse.
Aynen, okey.
Cost'u gayet ucuz. Zilit'i 18, Arrogance 18, bunun da 19. Okey. Buna mesela bir de Olak's Wall taktığında 4'e çıkacak yani sonuçta.
Bayağı güzel olacak, evet.
Çok worth. Normal düz vuruşu.
Dümdüz.
Magic vuruyor değil mi bu?
Oto. Aynen.
Hı.
Klasik bu, damage ekliyor hep ya. Ultisi.
Bak ultisi de zaten sol üstte geldi. Ultisini basıyorsun. O her auto atağa %200 AoE vuruyor. Ve her auto atak attığında etrafındaki char'ları bir saniyeliğine stun atıyor. 20 saniye boyunca sürüyor ultisi de.
Ha, yani attack speed ne kadar fazla olursa stun da sürekli sürekli sürekli.
Aynen. Zaten aynen talent'tan da atak speed oluyor. Hem atak speed de kasıyormuş ara. Ultisi açtığında her otosu hayvan gibi AoE atıyor tüm etrafına.
Bu arada level 2'ye göre upgrade'i çok iyi bence.
Bayağı güzel.
200 skill cost'un azalması iyi bayağı.
Evet, bayağı güzel oluyor. Direkt 900'e düşüyor.
Normalde skill cost azalması genelde en sonda oluyor biliyorsun. Level 5'te oluyor.
Aynen.
Arrogrance'da falan orada hep.
Aynen.
En sonda olur. Bunun en başta yani diyor ki hani damage'den ziyade skill cost'unu azaltman daha worth hani bence.
E tabi bunun damage'ine ihtiyacı yok. Stun'a ihtiyacı var.
Aynen. Bundan
Zaman kazanmak için çok da güzel zaman kazandırır zaten.
aynen 5 saniye eklemesi falan da çok iyi mesela. Stun duration 0.5 saniye diyor ama mesela bunu en başta olsa olabilirdi.
O da güzel olurdu, evet, o da güzel olurdu.
Evet. Ultisi güzelmiş. Animasyonu zaten burada görebiliyorsunuz. Küçük bir ekranda. Pasif. Pact with the Drowned. Inflicts slow on 5 enemies in range. Slowing target artı 1.
Dümdüz işte auto atağına girenleri direkt slowluyor. Ve 5'e kadar slowluyor. Bayağı güzel.
Bu slowlamak aslında avantajlı. Çünkü daha ölmeden mesela bloğun içinden geçen oluyorsa o ara ölüp arkada tam geçemeyenler de dönüyor hemen. Yani blok boş olduğunda.
Evet, bir de şöyle bir olayı var. Bu Cultist'in Lord skill'i, Lord buff'ı slow'lu char'ların damage'ine %20 daha fazla vuruyor Cultist char'ları. Öyle bir olayı var bunun yani.
Ama işte dedik, en baş dedik ya Cultist de bu çok iyi olacak dedik.
Bunu attın. Lord'un da var. Aynen. Morrigan'ın falan var. Onu bir koydun, direkt %30 damage'in artıyor slow'lu char'lara.
Evet. Ya Faction'da çok iyi.
Bayağı OP yani.
Faction'da çok OP beyler.
Evet, Gear 1'de koyun bunu. Bariyerin arkasına veya önüne. Zaten önüne koysanız da olur. Ölmez bu char. Direkt dümdüz char'larınızı sıcamış gibi damage atacak.
Aynen, çok iyi. Abyssal Envoy diye bir pasif var. When attacking enemy targets under control, restore 3 of max HP.
Yani bu kontrol altındaki rakiplere her otosundan %3 HP çekiyor.
Kendi kendine mi bu yoksa bütün takıma mı?
Kendine. Kendine.
Ha, okey, kendine, anladım.
Hem biraz daha dayanıklılık sağlaması amacından.
Aha. Bu da şey skill'i bunların. Razak ve Kaptan Reeve'de Gold ve şey X tarzı şeyler var galiba, değil mi?
Aynen. Bunun Gold, Razak'ın XP.
Ekstra %6 Obtain Hero Razak to unlock the following bonus effect. Yani hem Razak'ın varsa hem de Kaptan Reeve'in varsa %6 yani Gold Farm'da bunların ikisi zaten hem Gold Farm'da çok işe yarıyorlar hem de onun dışında sana pasif gelir tarzında bir %6, %5 tarzında böyle bonus veriyorlar. Pantheon'la birleşiyor. Privilege kartla falan birleşiyor bunlar. Dediğimiz gibi işte kart videosunu izlemeyenler için. Hani orada falan da anlattık zaten. Bunlar güzel bir kazanç elde ediyorsunuz aslında. Enerji de save'lemiş oluyorsunuz. Awaken'larında ne var abi?
Abi Awaken'larında ilki hani sadece ultisine stun atıyordu ya bu char. Awake 1 olursa her 4 atağında bir AoE bir şekilde stun atıyor.
Hı hı.
Yine ultisi açıkmış gibi. 4 atakta bir stun atıyor.
Anladım. 4 atakta bir stunlıyor. Bir de ufak bir damage 150.
Aynen.
Gayet okey bence.
Yani %120 yerine %150 koyuyor ekstra olarak.
Bu normal taşlardan da gelebiliyor artık, değil mi? Birileri mesela rollemeye başladı. Rolden çıkartabilir mi bunu? Galeride var sonuçta.
Yok hayır,
Çıkmaz mı?
bu sadece event exclusive. Şöyle hani Pandamanda vardı ya Yemer'de. Onun gibi bir daha bunları droplara eklenmeyecek bu char.
Hmm. Oo. Ya eklenirse de çok, aynen, eklenirse de çok artık uzakta.
Bir daha eventi gelene kadar artık. No, şeyde bu daha önceki serverlarda yaklaşık bir yıl falan gelmemiş. Aynı event. Öyle söyleyeyim.
Oo. Karakteri alsalar aslında birileri tatlı olabilirmiş, evet. Increases the slowing effect area of pack with the drowned when dueling branch is in effect. Derken hocam Awaken 3.
Bu ultisi varken hani normalde 5 kişi slowluyor diyor bu.
Aha.
Artık 10 düşmanı birden slowluyor.
Oha. Ama Awake 3 yapmak çok zor ya. Zaten çok.
Yani bundan o 250'ye garanti geliyor da orada hani 10x'ten 3 tane çekeceksin.
Ama mesela şey, şey yok deme bunlarda. Kuzey illa mesela kendilerini basmak zorunda mıyız?
Yok yok, buna mesela IMR'deki gibi değil, illa pandaya panda basmak zorunda değilsin. Buna göz çıkardım bas.
Aa, o zaman tatlı.
Sıkıntı yok.
O zaman olabilir, evet. Awaken 4'ü cost eksi 3 iyiymiş bu arada.
Güzel, direkt 19'du. Direkt 16'ya çıkıyor, gayet iyi.
Evet, direkt indiriyorsun. Wrath'le aynı gibi. Sağlam bir tank.
Ya bu Awake 5 muhabbeti şey, ultisi açıkken bir kişi öldüğü gibi bunun ultisi bir saniye ekstra kazanıyor. Total 10 saniye kadar uzatabiliyorsun ultisini bunun.
Hmm. Peki bir şey söyleyeceğim.
Char'lar öldükçe bunun yanında.
Bunun ultisi açıkken enerjin dolmuyor ama, değil mi? Doluyor mu?
Yok, dolmuyor.
Hani böyle bir sürekli ulti sürekli ulti tarzı bir şey acaba dedim.
Yok hayır. Yok.
Olmuyor değil mi o? Okey.
O kadar zaten çok AoE stun atıyor diyorlar ve o kadar bozuk yapmamış demişler yani.
10 saniye. Hı hı. Yani zaten biraz bozuk bir karaktere benziyor bu açıkçası. Çok fazla agro tutacak gibi, değil mi?
Evet, bayağı tutuyor ya.
Çok agro tutuyor gibi bu.
Az buz değil.
Evet. Çok fazla yönetim geldiği yerde çok avantajlı gibi. Bu şekilde Kaptan Reve Cultist'teki tankımız. Cultist'te gördüğünüz gibi zaten tank sıkıntısı vardı. Buraya daha gelir herhalde tank diye düşünüyorum ben. Yani epic olur, rare olur, bir şeyler eklenir buraya. Kaptan Reve bulamayanlar için.
Evet, bence de.
Burayı ilerletmesi çok sıkıntı çünkü. Ya elinizde bundan varsa tadını çıkartın. Çok güzel bir karakter. Benim için okey yani. Eklemek istediğiniz başka bir şey yok. Varsa sizin yorumlarda, Discord'da, yayınlarda buluşabiliriz. Kendinize iyi bakın YouTube. Teşekkür ederim abi eşlik ettiğiniz için. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.